Kuran'ı Kerim'in gelini olarak bilinen sure.
Gelini olarak bilinen sure.
Evet. Kur'an'ın gelini derler bir sure için.
Yasin. Yasin.
Yasin değil.
Bak şimdi ben sana bir söyleyeyim. Sen bu soruları soruyorsun ya, milletin bilmesi mümkün değil. Mesela ben de bilmiyorum. Yanlış yapıyorsun. Adamların bilemeyeceği soruyor. Burada yüz kişiye sor, <laughs> sen sorduğun soruyu bilemez.
Olur mu öyle? Hep bilenler çıkıyor sorularımızı.
E hadi bilenler çıksın.
İhlas Suresi ama İhlas Suresi tabii.
İhlas değil.
Ama Kul huvallahu ahad işte.
O değil.
Ya. Ne delili olarak mı dedin?
Gelin, gelin. Telli duvaklı gelin.
Onu ben onu bilmem.
Kur'an-ı Kerim'in
Kur'an'ın gelini.
Gelini olarak bilinen sure.
Evet.
gelini mi?
Gelini. Hangisi kız? Ben hepsini biliyorum ama o sureyi duymadım hiç gelini.
Hangi bilmiyorum ki?
Duymadık mı?
Aa.
Siz hanımefendi, Kuran'ı Kerim'in gelini.
Gelini.
Gelini Fethi, şey, Ayet-el Kürsü mü?
Değil.
Kur'an, şey, Ay- Ay- Yasin, Yasin.
Levenzelna. Vel enzelna.
Kimden geldi abim? Buyurun. Biri bildi.
Ne dedi? Vel en.
Rahman Suresi.
Ha Rahman.
Rahman suresi ne oluyormuş?
Febeyye alâi rabbikümâ tükeziban.
Evet. Siz Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlarsınız diye sık sık geçiyor ya Rahman Suresinde. O yüzden Kuran'ı Kerim'in gelini, biraz da şiirsel bir anlatımı var.
Gelini. Tamam.
Hey, Kezban yalancı anlamında zaten Rahman suresinde.
Gelini Kuran'ı Kerim'in
Böyle şiirsel anlatımından dolayı bir de nakaratları çok nakaratlıdır. Yani aynı şey tekrarlanır.
Rahman suresidir.
Heh, amcam bildi. Ne anlatır Rahman Suresi amcam?
Rahman suresinde Cenab-ı Hakk'ın e, nimetleri sayılır sayılır. Bunu da mı inkar edeceksiniz? Bunu da mı inkar?
Evet, siz Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlarsınız der değil mi?
Evet.
Ve bu sürekli tekrarlandığı için de şiirsel anlatımından dolayı Rahman Suresinde Kuran'ı Kerim'in gelini denir.
Öyle. Evet.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Kuran'ı Kerim'in gelini olarak bilinen sure.
Gelini olarak, delili olarak mı?
Delil değil, gelin. Bildiğimiz gelin.
Yasin, Yasin-i Şerif.
Yasin değildir. O da değil teyzeciğim.
Gelini olarak.
Evet, şiirsel anlatımından dolayı böyle.
Rahman Suresi mi?
Evet, Rahman Suresi.
Rahman Suresi.
Ne der Rahman Suresinde?
Rah Rahman Suresi e, bütün şeyleri anlatıyor yani. E, efendime söyleyeyim, e, nasıl diyeyim yani bütün delilleri, bütün şeyleri şey diye.
Evet, siz Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlarsınız diyor değil mi?
Evet evet. Hangi nimetlerini yalanlarsınız, hangi nimetlerini şey dersiniz diye onları söylüyor.
Evet, o ayette sık sık tekrarlandığı için ona gelini, yani şiirsel anlatımdan dolayı.
Evet. Evet, gelini.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Yoksa tabii ki o yani verdiğim nimetlerin hangisini yalanlarsınız diyor. Tabii ki okuyorum.
Ya, ya. Rahman Suresi, Rahman.
Evet, Rahman Suresi.
Tabii Rahman ha.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Eyvallah abim.